Herkese merhaba. Bugün uyku sorunlarımızı, uyku problemlerimizi konuşacağız. Bu maalesef üstüne çok sömürücülerin özellikle psikoloji ve psikiyatri ve nöroloji bilimleri içinde uyku bozukluk merkezlerinden tut da işte uyku problemleri çözmesi konusunda kendini uzman olarak tanıtan insanların şekillenmesine ve artmasına kadar, hatta işte kişisel gelişim saçmalıkları içinde doğal tedavi yöntemleriyle uykunuz düzelir vesaire kadar üstüne 50 bin tane sömürücüsü deli gibi üremiş bir mevzu maalesef. O yüzden bunun gerçek kriterlerini, sağlıklı uykunun nasıl olacağı, ne olduğu ve uykunun aslında temelde nasıl çalıştığı ile ilgili net bilgiyi de çok az buluyorsunuz internette de. Bu konuda bilgilendireceğim sizi izin verirseniz. Şimdi uyku sizin yenilenme, detoks, sistemin kendini onardığı zaman dilimi, sistemlerin, bütün mekanizmaların ruhani ya da fiziki, hormonal, sinirsel, kemik iliğinden kan hücrelerine kadar yenilediği, organların sakinleştiği, beynin bile hücrelerini, nöronlarını oluşturduğu ana zaman dilimi. Uyku çok hayati. Şimdi bunun üstüne inan yüzyıllardır çok büyük mavralar dönüyor. Kimi insan diyor ki az uyumak sağlıklıdır. Kimi insan diyor ki çok uyumak sağlıklıdır. İkisi de değil. Her insanın elbette insani tekamülde, insani fiziki ya da ruhani yapısında olsa da parmak izi kadar farklı metabolizmaları var. Bir kere konuya böyle bakmanız lazım. Dolayısıyla her insanın uyku ihtiyacı, yemek ihtiyacı, seks ihtiyacı, yaşam koşulları ya da ahlaki ihtiyaçları bile çok farklıdır. Dolayısıyla uyku da başlı başına çok farklı bir konu. Nasıl? Şimdi bazı insan çalışır, günde çok yüksek kalori harcar, onun uyumaya daha çok ihtiyacı vardır. Bazı insan evde oturur, aktif şekilde de kendini yormayacak bir hayat planındadır evde dahi olsa ve uykuya daha az ihtiyaç duyar gibi bunu hesaplayabileceğimiz tonlarca algoritması var. Dolayısıyla uykunun şu kadarı iyidir, şu kadar saati kötüdür gibi bir şeyi belirlemek ancak kişiye karşı özel olur. Eğer siz bunu kişisel olarak, özel olarak birebir spesifik belirlemiyorsanız asla şey yapamazsınız, oturtamazsınız, belirleyemezsiniz. Yani bu kalıplar çalışmaz. Bunu bir kere kafanıza koyun. Uyku neden önemli ve mekanizması nasıl? Şöyle anlatayım. Şimdi güneş batmaya başladığı zamandan itibaren, yani kış aylarında, Türkiye koşulları için söylüyorum, kış aylarında saat 4-5'ten itibaren, yani akşam sararmaya başladığı andan itibaren, ufka düştüğü andan itibaren, yaz aylarında da 7-8 gibi yine aynı sararmaya başladığı saatten itibaren vücudunuz melatonin hormonu denilen bir hormonu salgılamaya başlar. Bu genellikle uyku ve uyuma hormonu diye bilinir. Hani kafanız böyle düşer ya televizyon karşısında falan bayılırsınız ya da uykuya tam daldığınız geçtiğiniz o tam kapanma halidir. O melatoninin vücudunuzda, beyninizde %100 salgılandığı zaman dilimidir aslında. Yani %100'e yakın. Aslında tam uykunun içinde %100'e ulaşıyor da %100'e yakın, yani yüksek ölçüde sizi bayıltacak ölçüde salgılandığı zaman dilimidir. Şimdi biz güncel koşullarımızda maalesef buna karşı çıktığımız bir şey yapıyoruz. Onu anlatmadan önce, yani ne yaptığımızı anlatmadan önce uykunun bu anlamda nasıl çalıştığını mekanizması tam tamamlayayım, pardon. Şimdi siz uyuduğunuz andan itibaren ara bellek ve ana bellek dönemleri dediğimiz, RAM-ROM dönemleri dediğimiz uykunun geçiş evreleri ve dönemleri var. Ara bellek dönemi gece işte 11'de 12'de yattın mı gece 3-4 gibi ara bellek oluyor. Ondan sonra ana uyku evresine geçiyorsunuz. Bu arada rüya görmek ve rüyaları hatırlamak üstüne çok yine mavra döner ki bunu da çok sömürücü rüya tabirlerinden tut, İmam-ı Nablusi'nin rüya tabirleri ansiklopedisinden tut, güncel falcıların rüya analizlerine kadar giden bir üç kağıda gömülmüş durumda rüyalarda, geleceği görmek ya da hayatı okumak üstüne. Bu hikayelerden bir parça sıyrılın. Haberci rüyalar vardır da uykuyu düzeltmeden sen haberci rüya, <laughs> haberci rüya göremezsin yani, bunu bil.
Melatoninin şöyle bir özelliği var. Odada led ışık yansın, televizyonun kenarında küçük led lamba var ya, sarı böyle. Minicik bir ışık parçası olsun, melatonini anında keser vücut. Çünkü melatonini güneş olmadığı zamanlarda, yani işte hatta kış uykusunda, mesela bakın kış döneminde bakın insanlar daha fazla uykulu olur, daha fazla rehavet çöker. Güneş yine az olduğu için. Dolayısıyla ışığı özellikle şu pislik olan başımızdaki şu telefonlar, tabletler, televizyonların ışıkları gibi ışıklar melatonini yok eder. Yani yöntem şudur. Bak şimdi ben size telefonumda yaparak göstereyim. Night shift özelliği vardır. Siz night shift özelliğini almaz. Mavi tabanlı led, bak bu lafı unutmayın. Mavi tabanlı led ışığıyla muhatap olursanız sizin melatoniniz laçka olur. Asla sağlıklı uyku uyuyamazsınız, dayak yemiş gibi kalkarsınız, depresyona girersiniz, kaygı durum bozuklukları gelişir. Uykuyu bu korkunç bozar. Yani birinci düşmanı şu anda uykumuzun bizim bu güncel yaşam pisliğimizde maalesef ki bir numaralı sırada geleni bu mavi tabanlı ledler. Yani işte televizyon ışığı, eski tüplü televizyon değildi bak mesela, böyle problem değildi o. Ama bu mavi tabanlı ledler tam olarak enfraruju da taklit ederek, yani güneş ışığını aslında taklit ediyor bizim için. Beyaz ışık, bu yüzden evinizde de kullanmayın. Sarı ışık haricinde evinizde lamba kullanmayın. Bak bunlar gerçekten çok tehlikeli. Şimdi melatonin uyku ona buna bilmem neye etkili. Vücudun bütün hücrelerini, organlarını uykuda yeniliyor da melatoninin asıl çok önemli hayati başka bir görevi var. Dünya Sağlık Örgütü'nün de açıklaması resmi rakamlar ve resmi istatistiki bilgilerle şunu çok net iyi biliyoruz ki bir numaralı kanser nedeni dünyada melatonin hormonu eksikliği. Bak sigara, kimyasal maddeler, radyasyon onlardan inan kat ve kat sonra geliyor. %40'lık, yani son 10 yılın istatistiğine baktığınızda bunu çok net bulabilirsiniz bu rakamları. Son 10 yılın istatistiki verisine baktığınızda %40 neden kanserde melatonin hormonu ve uyku bozuklukları tespit edilmiş. Yani sen uykunu düzgün uyumazsan, melatonin doğru salgılanmazsa kanser olursun. Buradan geliyor. Bırak 5G teknolojisine gelene kadar 4G'nin, 3G'nin, şunun manyetik dalgalarının, telefonun, Wi-Fi'nin senin içinden geçmesine, onların kanser olmasına, yediğinde pestisit, işte yediğinde içtiğinde yabancı kimyasal maddeler olmasını at bir kenara geç. Asıl ana sorunlardan biri Melatonin hormonunu bozan bu mavi ekranlar. Şimdi az önce gösterdiğim gibi night shift özelliğini alacaksınız. Telefonunuzu, ekranınızı da akşam belirli bir saatten sonra televizyonu seyretmeyeceksiniz. Özellikle hava kararmaya başladığı saatten, hadi çok zorlasan saat 7'den 8'den sonra en azından uyku saatinden 3-4 saat önceye kadar televizyonla ve bu mavi tabanlı ekranlar, ışıklar, oda ışığı, ev ışığı, bunlarla muhatap olamazsınız. Uyku uyuyacağınız odanın zifiri karanlık olması esastır. Bakın bana uyku problemlerinden yıllarca çok hasta gelir. Yıllarca çok danışan gelir. Yıllarca çok problemli insan gelir. Ben onların sorunlarını şöyle çözüyorum. Yani onlara şöyle yardımcı oluyorum. Kişiler bana geldiklerinde diyorlar ki işte biz uyku merkezlerine gittik. Pek çok tedaviyi aldık. O uyku ilacını kullandık. Bu antidepresanı kullandık. Onu yaptık, bunu yaptık. Gittik işte hatta iki tek attık uçmadan. Ne bileyim işte sedasyon yapıcı malzemeler kullandık. Hiçbir şey kâr etmedi. Beyninizin alfa, beta, teta diye sinyalleri var. Bu sinyaller belirli ölçüm cihazlarında bağladığımız zaman diyagram olarak biz bunları çok net çıkartabiliyoruz, görebiliyoruz tıbbi ölçümlerde. Şimdi bu şeyler, bu ölçümler kişilerin uyku bozukluğu olduğunda şu gördüğünüz dalgalanma mesela uyku bozukluğu olan insanların. Bu gördüğünüz dalgalarda uyku bozukluğu hiç olmayan ve bunlarda problem yaşamayan insanların. Bunun ana sebeplerinden biri işte o problemlerini ben insanların çözerken, bu da çok önemli. Lütfen başka bir videomda çok ufak bahsetmiştim. Lütfen bunu da cebinize koyun. Ben gidiyorum evlerine, herkesin yatak başında iki tane komodin var ve onların arkasından mutlaka elektrik hattı geçiyor. O elektrik hattı hatırlarsanız liseden, ortaokuldan etrafında 30-40 santimetre kare minimumda bir şey oluşturur. Enerji ağı oluşturur. Manyetik alan oluşturur. Bu manyetik alan sizin kafanızdaki o işte alfa, beta, teta'yı bozuyor. Bu cep telefonunu dibinize koyuyorsunuz, bozuyor. Gece cep telefonunu kapatacaksınız arkadaşlar. Kapatmıyorsanız yatağınızdan en aşağı 3-4 metre uzağa koyacaksınız. Zaten benim bir ev yapacağım. O evi yaptığım zaman Duvarların içini Faraday kafesi geçireceğim. Yani içeri herhangi bir manyetik alan, radyo sinyali, Wi-Fi sinyali, 5G, 3G neyse hiçbiri giremiyor olacak. Faraday kafeslerini görmüşsünüzdür. Lise hayatınızda hatırlarsınız, hiçbir sinyali geçirmeyen özel odalar için, kozmik odalar için falan da kullanılır bunlar. Yani dinlemeye karşı teknolojiler için de blokajdır aynı zamanda. Ya velhasıl bu manyetik alanlar sizin uykunuzu mahvediyor. Bu manyetik alanlardan, bu elektronik cihazlardan uzak duracaksınız. Cep telefonu bağımlılığı ciddi bir hastalıktır. Bunu hayatınızda hastalık olarak görmez. Elinizde en aşağı 4-5 saat gün içinde cep telefonu minimumda tutuyorsanız, ki o bile ben uç rakamlar veriyorum. Aslında Avrupa'da sınırları günde maksimum 2 saat üstü vesaire şey vermişler. Cep telefonu bağımlılığı hastalığı olarak adlandırıyorlar. Hadi ben yine esnetiyorum, yine vicdanlı davranayım bu noktada. 3-4 saatin üstünde siz cep telefonuyla muhatapsanız, siz cep telefonuna %100 bağımlısınız. Bu bağımlılığınızı yenmedikçe de uyku problemi düzelmez. Benim danışanlarıma görüşmelerimden önce hastalarıma yıllardır sorduğum, kendi belirlediğim bir 30 tane soru var. O 30 tane sorunun ilki uyku sorunları yaşıyor musunuzdur? Sebebi bu. Çünkü uyku problemlerini düzeltemediğiniz hiç kimsede asla, kata, hiçbir şekilde mümkün değil ki yaşamsal sorunlarını o kişilerin asla düzeltemiyorsunuz. Çünkü sağlıklı düşünemiyorlar, mental olarak kuvvetli olamıyorlar, ruhani olarak hareket edemiyorlar, zihni olarak düşüncelerini oluşturamıyorlar. Çünkü bir noktadan sonra uyku bozukluğu nöronların ve sinaptik bağlantıların, beyninizdeki bu ara kablo bağlantılarının ve bütün bu sistemin yenilenme aşaması olduğu için sağlıklı bir uyku evresi, özellikle ara bellekten ana belleğe geçiş, yani 3-4 saatlik hiç bölünmeyen uyku sonrasında minimum 2 saat, 3 saat bir ana uyku süresi olmadıkça kişiler aptallaşıyor. Çünkü o aradaki sinaptik bağlantılar gelişemiyor. Nöronlar oluşamıyor. Olanlar da bozulmaya başlıyor. Yani fiziki olarak gerçekten salaklaşıyorsunuz bir süre sonra. Bunun tam açıklaması o. Sizi çatır çatır aptallaştırır. O yüzden uyku bu planda çok önemli. Yani hayatla ilgili farkındalıkla alakalı, sorun çözme matematiğiyle girmekle alakalı, Hayatınızda yönler belirlemek, kararlar vermek, sorumluluklar almak. Bak, fiziki ve zihni oluşturduğun ya da ruhani oluşturduğunuz hayat platformunun tümüne bunların hepsini yayın, ne kadar önemli olduğunu o noktada bir parça anlarsınız. Çünkü bunlar ana hayat diliminizi oluşturuyor. Siz karar veremiyorsunuz sağlıklı, sorumluluk alamıyorsunuz, detay matematiği göremiyorsunuz, hayat matematiğini, algoritmalarını göremiyorsunuz. Belirli bir farkındalık ve orada bir tekamülü bilinç ve zihin oluşamıyor. Muhakeme çok güzel kelimedir. Muhakeme yok, idrak yok. Ondan sonra psikolojik sorun çözeceksin, bana geleceksin. Asla çözemezsiniz. Yani ben birinci danışanlarıma, hastalarıma yıllardır birinci şartı olarak bunu sürüyorum. Uykuyu düzelteceğiz hemen. Uykunun genel bozucusu, ana bozucusu bu ışık. Yani gece alınacak ışık. Bunun da yöntemi şu: zifiri karanlıkta yatacaksınız. Ya da yatamıyorsanız, odanızın, perdenizin koşulları böyle değilse lütfen şu gördüğünüz yüz maskelerinden alacaksınız. Her yerde var. N11'de var, işte çeşitli, hepsi burada da var. İşte satış sitelerinin hepsinde var. 10 lira 20 lira maksimum bir şey. İşlemeli, oymalı, kakmalı olanları da var. Bunu gözünüzde takacaksınız. Bu anlamda ışığı tam öyle kamufle edemiyorsanız ve zifiri karanlık oluşturamıyorsanız, çocuklar için çok önemli, bak bu detayı da vereyim. Çocuklar karanlıkta genelde yatmaktan korkar ve onlara bir gece lambası, gece ışığı vardır. Bütün çocuk mobilya mağazalarında, bütün elektrik dükkanlarında, her yerde bir çocuk gece ışığı vardır. Çocuğunuza yapabileceğiniz en büyük kötülük, çocuğunuzu kanser edersiniz, çocuğunuzu ışıkta yatırırsanız. Korkusunu yenmesi üstüne yardımcı olacaksınız. Karanlıktan korkmayacak bir hale gelecek o çocuk ve tamamen zifiri karanlıkta uyuyacak. Özellikle çocukların büyüme hormonlarında ciddi yan etkileri var uyku bozukluklarının. Sen bir de şöyle bir şey var. Siz şimdi uyuduğunuzu sanıyorsunuz o ışık olunca ve uyanıyorsunuz. Aa, hiç uyanmadım ben arada diyorsunuz. Halbuki o ara bellek döneminde kalıyor. O söylediğim ara bellek ana bellek döneminde kalmıyor. Ara bellekte kalıyor ve ana belleğe uykunuz geçmiyor. Geçmediği için de her türlü dediğim gibi bunalım, problem, stres bozuklukları, agresyon, sinir, bütün psikolojik sorunları yüklü o kişinin üstüne. Her şey çıkar o insandan, inan yani. Ve maalesef bu pisliklerle, işte bu cep telefonu ve televizyon pisliğiyle Hayatımıza uyku problemleri bomba gibi düştü. Bakın bunun bir ticari karşılığı var. Bu bir kapitalist zihniyettir. Bu konuya lütfen böyle bakın. Siz ne kadar hasta olursanız o kadar para harcarsınız, o kadar doktora gidersiniz, o kadar kanser ilaçlarından para kazanırlar, sizle tedaviden para kazanırlar. Artı bir de bunlardan kanser olduğunuzu bilmezsiniz. Bakın ben size bir video göstereyim. Arkada görüyor musunuz şu anda? Ben bunu bu yaz aslında arkadaşlarım gelecek şehir dışından falan birkaç arkadaş olunca yapacağım bu görüntünün aynısını. Bakın ne oluyor? Patlamamış mısırı cep telefonlarının ortasına koyuyorsun. O mısır patlıyor. Bunun anlamı ne demek biliyor musunuz? Cep telefonu diye kullandığınız aletin aslında bir mikrodalga fırın olduğunun çok açık kanıtı, çok basit testi, çok basit ispatıdır. Evde siz minimum 2-3 kişi varsa lütfen bunu yapın, uygulayın evde. Yani 2-3 kişi olduğu zaman ortaya böyle cep telefonlarınızı koyup dışarıdan da onların aranmasını sağlayın. Patlıyor mu patlamıyor mu mısır tanesi görün. Çünkü maalesef şöyle bir zihniyetiniz oldu sizin bu güvensizlikle, her şeyin hilesinin çıkmasıyla fiziki kanıt görmeden başınıza ne geleceğini anlamıyorsunuz. Görseniz bile anlamıyorsunuz ya, o kısmı ayrı. O kısmına giremiyorum bile. Küfürle anlatmam lazım. Hadi görseniz bile inanmıyorsunuz, at bir kenara. En azından gördüğünüze inanırsınız naifliğinde davranayım da şunun denemesine bir bakın, ciddi, ciddi bakın. Elinizdeki aletlerin nasıl tehlikeli ve ağır makineler olduğunu görün. Ona göre bunları hayatınızda tutun. Sağlıklı insan cep telefonunu iletişim için kullanır. Yanında sürekli bulundurmaz. Size bunları yanınızda sürekli gece de bulundurmakla alakalı bir şeyler kakaladılar. Bak, uyandırma içinde her şey var cep telefonunun. Uyandırma saati, uyku saati, uykuda arkada çalacak müzik aplikasyonu, bilmem nesi bilmem nesi. Bir de benim burada uyku için çok şifai bulduğum bir müzik var. 528 Hz'tir bu. 528 frekansındaki bu müzik, bakın benim videolarımın altında işte şu gördüğünüz videoda var. Bu videoların altında sırada var. Linkini de bu videonun altına ekleyeyim. Bakın lütfen. Uykunuzda eğer bunu açarsanız uzağınızda bir yerde ve ses çok yüksek bir desibelde elbette olmayacak. Arkada çalacak bir şekilde uyku kalitenizin yaklaşık 3-4 gün sürmeden nasıl fırladığını, gündüz nasıl zinde olduğunuzu, nasıl kuvvetli olduğunuzu, nasıl ayakta olduğunuzu görürsünüz. Şunu da söylemek lazım, bölgelere göre uyku düzeni çok değişir. Yani Bu bahsettiğim rakamlar, saatler aşağı yukarı kişilerin genel anlamdaki genetik Orta Doğu tablosuna ve bizim genetik durumumuza, tablomuza göre hesaplanan şeyler. Avrupa'da çok farklı. İngiltere'de güneş yok. Düşün, sürekli yağmur gibi. Yani bölgelere göre de iş değişiyor. Bize göre ana şeyleri budur ama. Ana algoritması, ana hesaplaması budur. Dolayısıyla uykuyu hayatınızda düzeltmezseniz asla sağlıklı olabilme şansınız kata yok. Hiç kurtuluşunuz yok yani. Fiziki sağlıktan, kanserden, şeker hastalığından, kalp hastalığından tutarsın, böbrek yetmezliğinden karaciğer yetmezliğine çıkarsın. Hepsinin temelinde melatonin eksikliği gerçekten yatıyor. Bu yüzden uykunuzu lütfen söylediğim kriterlere çekin. Cep telefonlarınızda otomatik kurma ayarları var. Cep telefonunuzu akşam saat işte 5'ten 6'dan itibaren sarı ekrana geçer. Sabahta 8'de 9'da kaçta kalkıyorsun o zaman da beyaz ekrana geçer. Sen ekstra kapatıp açmakla da uğraşmazsın. Bu bütün modellerde var bu arada. Yani sadece şu gösterdiğim iPhone'da yok. Şeyde de var, Samsung'da da var, Huawei'de de var. Ya hepsi bütün modellerde var. Dolayısıyla uykunuzu düzeltmeniz esas. İyi geceler, hayırlı uykular. Hoşça kalın.